Günaydın.
Metin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hani şu Oliva hisseleri var ya bugün alacağımız.
Evet.
Benim vaktim yok bugün onunla ilgilenmeye.
Hmm. Hay Allah. Ee, nasıl yapacağız peki? Begüm Hanım?
Ya Begüm anlamaz bu işlerden. Cansu da yeni. Sen yapar mısın?
Ya ben anlarım tabii ki anlarım da. Çok büyük sorumluluk. İster miyim bilemedim şimdi.
Ha biliyorum yenisin, bu kadar büyük bir sorumluluğu yüklemek belki hoş değil ama... ben güvendim sana, halledersin sen o işi.
Teşekkür ederim. E ne yapayım o zaman, siz öyle uygun görüyorsanız gider elimden gelenin en iyisini yaparım.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Sağ olun. Üniversitede sanat tarihi okudum. Bazen hobi mahiyetinde yağlı boya resimler yaparım. Peki sevdiğiniz bir tarz var mı? Ha, güzel soru, bakalım ne demiş. Soyut modern realiteden uzaklaşırsınız. Sadece duygular konuşur. Ne gördüğünüz değil, ne hissettiğiniz önemli olur. Nasıl da sanatçı bir kişiliğiniz varmış Süreyya Hanım.
Efendim?
Ha, Süreyya Hanım merhaba, Kerem ben, Holding'den arıyorum. Rahatsız etmedim umarım.
E, yo hayır hayır e, uygunum buyurun.
Ee, belki haberiniz vardır, Oliva ile ortak bir iş yapıyoruz. Restorana çevireceğiz orayı.
E, evet evet bu sabah Cansu söyledi, haberim var evet.
Ben de sizin fikirlerinizi almak istedim.
Benim mi?
Evet. Sizin neden şaşırdınız ki?
Ya, yani Metin beni şirket işlerine pek karıştırmaz da...
Vallahi alınmayın ama o Metin Bey'in suçu olmuş. Oliva Koran Holding ortaklığı ile ilgili bütün her şeyle ben ilgileniyorum. Ve ben sizin zevkinize hayranım.
Zevkime mi?
Evet. Ya inanır mısınız, önümde bir sürü mimardan çeşit çeşit dosya var ve hiçbiri istediğim heyecanı vermiyor. Ya ne bileyim, ben daha sanattan esinlenmiş bir şeyler istiyorum. Görülen değil de restorandan içeri girdiğinizde ne hissettiğiniz önemli olsun istiyorum.
Gerçekten mi?
Evet. Soyut olana ilgim olmuştur hep.
Benim de.
Ne güzel tesadüf. O zaman bir ara zaman ayırıp Oliva'ya gelmek ister misiniz?
Ee, bilmiyorum yani böyle dışarıdan karışmak biraz tuhaf olmaz mı?
Hadi kırmayın beni. Aldırayım bugün sizi, gelin bir yarım saat.
Tamam, madem bu kadar çok istiyorsunuz. Ee, yalnız araba yollamanıza gerek yok. Ben kendim gelirim. Saat on iki gibi orada olurum.
Tamam, teşekkür ederim Süreyya Hanım. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Hayırdır? Kimle konuşuyorsun öyle tatlı tatlı?
Aha, bu da iyi. Sen onu bunu bırak da bu yeni müdür Kerem Bey. Bizim cemiyetten bir aileden mi? Nedir?
Bilmem.
Öyle çok dolu, çok zevkli bir çocuk gibi geldi bana. Sende C V'si vardır. Bir araştırsana kimmiş, kimlerdenmiş.
Anneciğim şimdi onun C V'si insan kaynaklarındadır. Ya benim bugün o kadar çok işim var ki ona ayıracak vaktim yok. Ama müsait olduğum bir zaman bakarım, tamam mı?
Hı hı.
Afiyet olsun.
Süreyya Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun. Huzurlarınızda Oliva.
Hiç fena değil.
Dekorasyon fikirleriniz bizim için çok önemli.
Çok naziksin ama ben kendi evimin dekorunu bile kendim yapmadım.
Dalga geçiyorsunuz değil mi benimle?
Yo, gayet ciddiyim. Bir dekoratör tuttuk ve o yaptı her şeyi. Ben bakmadım bile.
Siz bakmış olsaydınız nasıl olurdu acaba? Çok merak ettim. Eminim şahane bir şey olurdu.
Hı. Evin her duvarını farklı bir renge boyardım herhalde. Yani tezat renkler. Gece mavisi, yanında beyaz, sonra sarı. Mondrian tablosu gibi.
Buyursanıza. Gösterin maharetinizi.
Nasıl? Pekala.
Burayı.
Evet. Neden olmasın?
Masaları dikdörtgen mi düşünüyorsunuz yoksa daire mi?
Henüz karar vermedik ona.
Bence daire olsun. Daha samimi olur. E, menü için düşündüğünüz bir mutfak?
Dünya mutfağı düşünüyoruz onun için. Organik ağırlıklı.
Hmm, füzyon. Harika olur. Gastronomi ve yemek bir sanattır adı altında. Bu aralar çok moda.
Sosyetede mi?
Sadece Türkiye'de değil, dünya çapında sosyetede de. Böylelikle yabancı misafirleri, yabancı müşterileri de çekersiniz.
Tamamdır. Peçetelerimiz de inanılmaz duracak.
<laughs> Peçetelere mi koyacaksınız bunu?
Yani telifini sizden alabilirsek evet.
Verdim gitti.
Anlaştık.
Yine nerede bu kız?
Çay?
Teşekkür ederim.
Ne demek? Süreyya Hanım, size bir şey soracağım. Bana güveniyor musunuz?
Daha yeni tanıştık Kerem.
Evet. Ama görüyoruz ki birçok zevkimiz uyuşuyor.
Ben bu cemiyetin ve holdingin işlerinin içinde kaç yıldır bulunuyorum biliyor musun? Söylemem. Çünkü yaşım ortaya çıkar. Bu sürede zevkimin uyuştuğu herkesle anında samimi olsaydım... şimdiye ne olurdu biliyor musun? Oho! Magazine cilt cilt kitap olurdu hayatım.
Ama ben sizi tanıyorum. Buzlar Kraliçesiydi değil mi? Herkes size öyle diyor. Ben ne kadar katılmasam da.
Evet, beni öyle çağırmayı pek severler. Ama bu beni tanıdığını göstermez.
Ya Cansu'yla aranızda olanları biliyorsan?
Cansu'yla aramda olanlar hakkında ne biliyorsun?
O güzel gözlerini kim doldurdu bilmiyorum. Seni bu gece bu kadar kim ağlattı bilmiyorum. Ama bak ne güzel bir gece hediye ettim sana. Sen onun sayesinde buradasın.
Öyle aslında. Hayatta kaçıp gitmezdim ben onun dedikleri olmasa.
O zaman bana bir söz vereceksin sen. Kimse seni bu kadar üzemeyecek bundan sonra, tamam mı?
Kerem, Cansu'yla beni nereden biliyorsun?
Bir şey bildiğim yok. Sadece gözlemledim. Cansu'yla aranızda bir mesele var. Ve bu sizi rahatsız ediyor. Haksız mıyım?
Senin bu söylediklerinin onda birini bir başkası söylese ne olurdu biliyor musun? Önce bir haddini bildirirdim. Sonra da bir daha Süreyya Korhan'ın karşısına çıkamazdı.
İleri gittim. Biliyorum. Kusura bakmayın.
Ama sende bir şey var.
Öyle mi?
Şeytan tüyü var sende. Cansu meselesini açtığına göre bu konuda bir önerinde olması lazım değil mi?
Teklifim var diyelim. İsterseniz Cansu'ya burada göz kulak olurum. Ve benim burada bir taraf olmam gerekirse kesinlikle sizden yana olurum.
Ben istemem. Ama madem sen istiyorsun,
Çok istiyorum.
göster bakalım kendini.
Anlaştık. O zaman ben işlerimin başına döneyim ha?
Anlaştık.